Laz oyun oyna, yeni oyun oyna arkadaşlar.
Nereye girdiler?
Bugün Valorant'ta e, yeni bir bok gibi bir içerik değil.
B kaldı bana.
dört gold bir bronz serimize hoş geldiniz arkadaşlar. Seri değil, video.
Şey yap.
Arkadaşlar video hoş geldiniz şimdiden beğenmeyi, e, yorum atmayı, Discord'a katılmayı unutmayın.
Okla okla. Adam.
Videoya başlayalım mı?
Kanala abone olmayı unutmayın.
Şuraya.
Arkadaşlar video seksen like gelirse çok sevinirim. seksen, doksan, yüz like.
Evet, kafa döndü.
Hadi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımıza. Fışk. Bugün dört tane gold'la birlikte girdim. Ben bronzum gördüğünüz gibi. <laughs> Beni taşıyacaklar. Kastan tuttum arkadaşlar onları.
Aa, keşif geldi.
Her biri için yirmi beşer lira ödedim.
Göstermeyin abi keşif.
E, E, E Boy sitesinden, girl değil bak, E girl değil, E Boy sitesinden her biri için yirmi beşer lira ödedim. Hadi bakalım. Bu arada Ramazan bayramınız mübarek olsun arkadaşlar hepinizin.
B var.
Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Yediniz mi etlerinizi?
B'ye girdi.
Bir dakika, şu sesi.
Long dikkat.
Spike yerleştirildi.
Long.
Bombayı biz mi kurduk?
Evet.
Hayır onlar.
Ha yo onlar.
Abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Arka.
Ha siktir ya.
Nice try.
Bu arada selamünaleyküm beyler.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Bir düşman kaldı.
Eko yapalım.
Paralarınız hesabınıza geldi değil mi?
Aynen reis.
Geldi abi geldi.
Tamam taşıyayım beni hadi artık.
YouTuber'lar da iyi kazanıyor ya.
Arkadaşlar bu arada fakirin yüzü hiç gülür mü? Savaş biletinin bitmesine üç gün kaldı. kırk yedinci seviyede kaldım. S-, e, elli olacağım belki de ama savaş biletini alamayacağım. Fakirin yüzü gülür mü lan, doğruyu söyleyin. Çekme ol fakirin <laughs> sofrasını beğenmez. Anasını satayım hayat.
Görünmüyor şu an.
Orba alacağım, görevimiz vardı. Bakalım kaç tane kalmış ulti atma görevim. üç tane kalmış. Bu maç bitireceğim büyük ihtimalle.
Oha balını sikeyim senin ya.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Nice.
İşte
Eko ele aldık, güzel. Ama adamlar da Eko
Arkadaşlar bu arada benim bilgisayarım yine bozuldu. Ee, internet şeyi bozuldu. Wireless şeyi var ya, böyle küçük takıyorsun böyle uzaktan kablosuz, o bozuldu.
A dikkat bu sefer A gelebilirler.
Bilgisayara format attım. Yine
olabilir.
Aga sen short'a yatsana ya.
düzelmedi. Meğersem e, üründeymiş. Gittim elli liraya yenisini aldım arkadaşlar bozulan ürünün. Sonra o da bozuldu.
Var burada.
Bilgisayara
yedi bir tane,
A dikkat.
format attım. Yine düzelmedi.
yedi bir tane.
B dikkat pardon.
Gittim form e, şey yaptım. E, kablo aldım, düzeldi. Neyse şu an kabloyla bağlanıyorum sonuç olarak. Her gün bir şey dökülüyor amına koyduğumun bilgisayarının. Bana bilgisayar sponsoru olmak isteyen varsa beni üç lira bağış atıp Unlost'a, Unlost'a gö- gönderebilir arkadaşlar.
Spike A'da koş koş koş. Koş Spike A'da.
yedi.
Şey yapın ya.
Çok kötü oynamadık mı bu arada?
Geldim.
Ama lag vardı.
Sol cross.
Düştü.
Bir düşman kaldı.
Oha skin'e bak arkadaşlar.
Helal.
Bu skinden bana almak
O da şeydeydi.
O da B tarafındaydı.
isteyen varsa.
B D. Nayla.
Helal be.
Bu
Çek çekilmiş eli aldık, silah eline aldık.
Oğlum goldları bile taşıyorum ha, görüyorsunuz bak.
Aa lan Rey'de Faruk abim.
Ha?
Ben Reyna'yı şey zannediyorum. Nihat var ya. Bilim.
Yok oğlum ne benim bronz görmüyor musun?
Ozandım ya.
Yok ya.
Sorun yok aga, adam da vuruyor.
Arkadaşlar bu skinden bana sponsor olmak isteyen varsa, bu skin'i bana almak isteyen varsa aşağıya ee,
Adam ama benden iyi oynuyor. Benden iyi oynuyor reis.
Kanka normalde plat zaten.
inilen linkimi bırakıyorum.
Ama trollediği için bronz.
Evet evet normalde immortalım zaten.
Nihat dönelim mi?
Pardon plat. Sonuç olarak
Kanka dönebilirsiniz, adamlar burada.
Arkadan dönsene.
low H P'yim. Sage can basar mısın? Arkandayım. Yok mu?
Ee, bir tane daha var. Ee, vuramadım hiç. Hiç vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Vuramadım ya.
Aşağı atladı.
Aşağıda da bir tane de long var. Son long. Son değil. Bir tane long.
Low H P, low H P, low H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam, bir side bir long. Bir side bir long. Nice.
Enti enti.
N T ne demek? Nice try mi demek?
Nice try aynen.
Nice try aynen.
Bana skin atsana. Skin at bana.
Phantom team ya.
Bana skin at. Ben de sana skin atayım bak.
Neredesin gel. Al.
Bak benimki fakir. Benim skinimle oynamak isteyen varsa atarım.
O kuru kafalı yok. Hayda.
Tövbe tövbe.
Niyetler bozuk.
Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis.
Bu arada skin esprisi iki bin on birden kalan bir gelenektir arkadaşlar. Bu geleneği her yıl sürdürürseniz çok sevinirim.
Ya B olabilir gene, herkes kapının
Örneğin benim
B'ye gidecek.
arkasında.
skinimle, skinimle oynamak isteyen var mı? Skininle oynamak çok güzel. Senin skinin çok güzel gibi şakalar, espriler, komiklikler yapabilirsiniz her yıl.
Düştü bir.
O nasıl birden şey oldu lan?
Nice.
Oo güzel vurdu.
Tam alnının ortasına.
Güzel vurdu.
Nice. Bela mı geliyor? İstersen A P at sevle.
Duman indi.
Gördüm. Evet.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
A
Bütün silahları düştü en azından.
Evet evet güzel oynadın, eline sağlık.
Aynen o da bir şey.
Taşakların on buçuk kilo vardır.
İsteyen.
Olur kanka alırım. Hayda taşa.
Su, bal su balonu gibidir lan senin taşakları.
Direkt direkt taşa. <laughs> Bizim vurduğumuz yerleri koymayacak değil mi? Sadece kendi vurduğu yerleri koyacak.
Tabii oğlum. Ne sandın?
Büyük ihtimal.
Tabii ki de öyle olacak.
Helal. Orada bir.
Bir düşman kaldı.
Helal. Alın onu da.
Low H P abi, helal bu kadar. Abi Allah'a inanıyorsan atar mısın skin'i?
Reis de icat gibi icat yapıyor.
Allah'a inanıyorum ama kardeşim.
Abi, abi peşinden dolaşacağım abi. Aa, çok çok teşekkür ederim. Taşakların on bir kilo oldu, haberin olsun.
Hayda. <laughs> Gitgide yükseliyor kanka.
Beyler takım arkadaşlarınızı gaza getirmek istiyorsanız mutlaka taşakların yüz kilo mu diye söyleyin böyle kill aldığında falan.
Naruto Baba sonradan açılıyor.
Eyvallah kanka.
Burada iki tane var beyler.
B var.
Geldim.
O skin'i salsana.
Al kanka.
Tipi tipi tipi.
Döndü
Koş.
İkisi de geçti.
döndü.
Gözlerini kapatalım.
İkisi de geç.
Koş.
Koş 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 koş.
Bir kişi kalsın mı acaba burada ya?
Yo yo kalmaya gerek yok aga, koş.
Bir daha dönebilirler çünkü. Kuruyor kuruyor.
Tamam o zaman.
Kuruyorlar.
Yok kuruyor kuruyor kuruyor.
Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Sage'i öldürün yeter.
Bir düşman kaldı.
Sage'i öldür değil aga. Viper odaklan. İçer.
Arkadaşlar bu arada güzel video fikirleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın video fikirlerinizi.
Duvar kurma.
Bak güzel video fikirlerini gerçekten yapacağım ve isminizi koyacağım videonun başına. Lütfen güzel mantıklı fikirlerinizi yazın.
Bu arada B.
İçerik bulamıyorum.
Yine burada.
Discord'dan da yazabilirsiniz. Özelden de yazabilirsiniz.
Spike burada.
Zaten özelden yazan herkese cevap veriyorum.
Bir düşman kaldı.
Lan yanlış bastık, can alacaktık ya.
Ya long'daymış.
Neyse bitti zaten.
Aga niye belamı çalıyor?
Amacımız ikza yapacağım.
Paniğe kapılıyorlar.
Ne?
Nabızların yükselişini
Amacımız araba değil de görsen lüks hayat yapacaksın.
<laughs>
Eskiden laka laka değil de kıskançlık feedback slow.
Ko kont mu bu? Evet kont. Kont flow'undan anladım.
Ne ko?
Kontkar söylüyor bunu.
Hay lan sakin.
Birim
Elanur sakin.
Sakin mi?
birim bu ara
Elanur sakin mi?
Nasıl? yirmi altı vurmuşum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi kolda, laboratuvarda.
Amını sikeyim. <laughs>
Şey baksana bir.
<laughs> Bir bak gene aldı ya.
Aa çaldı. Taşakların on kiloya düştü, haberin olsun.
Evet.
yavaş oynayın siz arkadan.
Reis arkalasana. Diğerini de al. Spike nerede?
Helal.
Operatörü çek, operatör.
Spike'a gerek var mı? Discord.
Koş koş, Spike kuruyor.
Nice. Kanka benim orada ghost var, istersen al.
Bu daha iyi
Low H P abi bir tanesi.
Sağda zaten.
ya.
Bir tanesi low H P.
Helal. Bu maç net win bu arada.
Geçen maçı kazandık mı kaybettik mi?
Bakacağız.
Kaybettik değil mi?
Kaybettik.
Kaybettik.
Solda solda sol.
Low H P, low H P. Kapan kapan kapan. Orospu çocuğu ha. Low H P abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama çekti can.
Ben seninle geliyorum da ne olur ne olmaz. Düşersen alırım Phantom'ını.
Yo bak. Bunun da daşaklarını sekiz kilo indirsene.
Yok hayır hayır. O benim şeyim.
Oo ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ben gidiyorum.
Sağ kolum oğlum o benim. Onun taşakları
Ben gidiyorum.
Evet.
elli bir kilo.
Aa küstüm ama.
Ben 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 yarı moderatörüm ben.
Aa küstüm.
Low H P anasını sikeyim ya. İki tane var.
Katır gibi koşma kanka. Öldü.
Helal.
Allah geliyorlar.
Aa Reyna'nın balonu patlamaya başlamış galiba.
Aga hepiniz ona cidden.
Ananız.
Cidden mi ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu adam
Adama hiç mi vuramadınız? yüz on yedi vurmuşum ben.
Öldü. otuz beş vurdum ben de.
Ben de yirmi yedi vurdum. Can çek.
patladı.
otuz beş vurdum ben de.
Ne? Aga patladı da adam
Ben de
yüz on yedi
bak para.
yüz, yüz yirmi vurmuşum ben de.
yemiş benden.
Ben almadım savaş biletini ya.
Seri bir şekilde kardeşim bas bas bas, verme onları sesi.
Bu savaş.
Oğlum hasar sanırım hadi.
Sıçmadık.
Nereye nereye? Sage can var mı?
Tara tara ibne.
Kur.
Adam ölür bak bak izle.
Arka geldi pencere.
Window window.
Okey.
Ya.
Nasıl vuramadın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Abo.
otuz dokuz vurdum. Artı aldım. Helal. Of.
Ah be.
Atma ulti dur.
Öl artık.
Helal.
Öldürdü. City galiba.
Bir düşman kaldı.
Ya Heaven Heaven son Heaven. Ara.
Heaven bura mı?
Aynen. Abi Ares oynuyor, dikkat et.
Gördü.
Nice.
Helal.
Hayır.
Burada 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 burada. Öldük.
Low H P bir tanesi.
Heal'ım yok. Can yok.
Görüş sağlıyorum.
Gördün sağ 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 lamba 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 lamba.
Gördün gördün, lamba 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 lamba.
Helal.
Katon Gokai no Jutsu.
Görmedim ki lambada olduğunu.
Kanka neyse ben kullanmıyorum neyse.
Ufak bir daha geç.
Önüme bakınca sağa bakamadım.
Reyna kullanıyorsanız.
Faruk abi onu yapma vallahi, onu yapma.
Yapacağım ki.
Yapma yapma yapma. Yok.
Yapacağım yapacağım.
<laughs> Yapma yapma.
Reyna kullanıyorsanız bunu mutlaka bir kez deneyin.
Atakta abi, ataktayız atak.
Bir anda kilim ne ara on bire çıktı lan.
Olsun oğlum yapacağım.
Adam oynadın demek.
Sen Nihat dedi oğlum böyle böyle bir şey olacak diye.
Arkadaşlar böyle bunu e, Odin
Dedi.
<laughs> Evet dedi.
alın. Odin alın, tamam mı? Sonra ultisini basın Reyna'nın, adamların anasını inletin abi. İzleyin şimdi.
Kör ahmaklar. Görevin daha bitmedi.
Benim bilgisayar dondu. Ses geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Harikasın. Amına kodumun bilgisayarı. Aferin ya. Tam adam beni kaldırsın öyle don, tamam mı orospu çocuğu? Bekle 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 bekle. Ben öleyim, sıkıntı yok. Gene donma. Adam beni kaldırsın.
Düştü galiba oyundan.
Kaldırdığı gibi don. Orospu çocuğusun çünkü.
Helal.
Helal.
Helal. Misafir geldi amına koyayım.
Git ellerini öp lan.
Kaçta şey yapacaksın?
Oyun bitsin de. Hızlı bitireceğim.
Ha?
Paylaşırsın her şeyi şeyi.
Kanka haftaya veya öteki haftaya.
Niye? Bu an paylaşsan ne olur ki?
Oha.
Ya şimdi bir hazırda videolar var. Onları paylaşacağım, sonra bunu paylaşacağım sırası gelince.
He, anladım. Bence biz varız diye daha çok izlenecek. O yüzden ilk önce bizi paylaş.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Gözlerini kapatalım.
Sıkıştım ya.
Ne görecekler?
Aha, karşıdaki Reyna avı başlattı. Şimdi onu avlayacağım, o yüzden izleyin arkadaşlar. Bu kadar kolay Reyna'yı avlamak. Gördünüz mü bak.
Nice.
Ben
Şey atsana. Hile atsana.
Ult, ulti öldü.
öldürmemişim ama olsun.
Nice nice nice. Window. Window window window.
Pencere pencere.
Öldü.
Öldü. Ölmedi.
Ananı sikeyim.
Nasıl lan? Hala window.
Ulti attı ama nerede?
Pencerede.
Laboratuvarda, laboratuvarda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Helal be.
Nice.
Nice.
Helal.
Elinize sağlık arkadaşlar.
G G.
Saldıranlar